Efendim merhabalar, iyi günler. Lex Historiae'nin yeni bir bölümüyle Uykusuzlara Masallar Podcast serisinin bir başka kaydıyla huzurlarınızdayız. Bugün Murat Toklucu'nun Nurcihan'ın Çamaşırları ve Diğer Meseleler, Zihinler Altında yirmi bin Fersah isimli eserinden bir pasajı sizlerle paylaşacağım. Bu eser İletişim Yayınlarından neşredildi. Açıkça söylemek gerekirse Murat Toklucu'nun diğer eserlerini de sizlere şiddetsiz bir şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bu kanalı seviyorsanız mutlaka Murat Bey'in yazdıklarını da beğeneceksinizdir diye düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım ve alıntımıza geçelim. Başlığımız Dansçı Ayılara Özgürlük. Türkiye'de bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar sokaklarda tef çalarak ayı oynatanlara ve ayının etrafına doluşup bu gösteriyi izleyenlere rastlanırdı. İzleyicilerin çoğunun çocuk olduğu gösteri bittikten sonra ayıyı oynatan kişi para toplayıp ayıyla birlikte başka bir yerdeki gösteriye doğru yoluna devam ederdi. Ayıları yetiştirmek için zalim bir yöntem uygulanırdı. Doğal ortamından alındıktan sonra tırnakları ve dişleri sökülen, bazen gözlerine kurşun dökülerek kör edilen yavru ayı kızgın sacın üzerine çıkarılır, ayakları yanınca bir o ayağını bir diğer ayağını kaldırmaya, zıplamaya başlardı. Ayı zıpladıkça tef çalınır, tef sesine şartlanan ayı sacın üstünde olmadığı zaman da ayaklarının yanacağını sanıp aynı hareketi yapardı. Ayının insandan birkaç bin kat daha hassas olan burnuna açılan deliğe halka takıp halkaya bağladığı zinciri beline dolayan, bir elinde tef, bir elinde sopa bulunan ayı sahibi sokaktaki gösteri esnasında tef çalmaya, sesi duyan ayı da oynamaya başlardı. Daha çok romanların uğraştığı bir iş olan ve roman nüfusun kalabalık olduğu bazı Balkan ülkelerinde de yaygın olan ayı oynatmanın Türkiye'deki kökeni eskilere dayanır. Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda İstanbul'da yetmiş ayı esnafının bulunduğunu yazmıştır. Marmaray ve İstanbul metrosu kazılarında bulunan hayvan iskeletleri bu geleneğin Bizans döneminde de var olduğunu gösteriyor. Gazete arşivlerinde ayı oynatma ile ilgili çok sayıda haber vardır. Bazen ayının sahibine ya da izleyenlere saldırması, bazen bir çocuğun ayının peşine takılıp kaybolması, bazen de cadde ortasında ayı gören turistlerin şaşkınlığı haber olmuştur. Ayıları kendilerinden biri gibi sevenler. Aslında ayı oynatmak bin dokuz yüz yirmi dokuz yılının Eylül ayında resmen yasaklanmıştı. Üstelik toplumda hayvan hakları konusundaki duyarlılığın şimdikinden çok daha az olduğu o dönemde alınan kararın gerekçesi ayılara eziyet edilmesinin önüne geçilmesidir. Ancak bazı köşe yazarları yasaklamaya karşıdır. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Agah İzzet, yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz otuzdaki Çingenelere Kıymayınız başlıklı yazısında önce yağız tenli, burma bıyıklı, iri kemikli bir çingene erkeğinin elindeki zilli tefi şıkırdatarak kocaman bir ayıya göbek attırmasındaki hususi cazibeyi inkar edebilir misiniz diye sorar. Ardından yasak kararını alanları hayvanların hukukunu muhafaza için Yapacak başka işleri kalmamış diye eleştirir. Agah Bey ayıların bu karardan zarar gördüklerini de düşünmektedir. Her gün bir iki gerdan kırıp göbek atma mukabilinde seyircilerin verdikleri fındık fıstıkla beslenen çingene evlerinde aile efradından biri gibi muamele gören zavallı ayıcıklar bu durumdan kim bilir ne zararlar görmüşlerdir. Akşam gazetesindeki yirmi bir Şubat bin dokuz yüz otuz tarihli Dünden adlı imzasız köşeyi yazan yazar da aynı kanaattedir. Yazar ayı oynatmanın ayılara zarar vermek şöyle dursun, hayatlarını güzelleştirdiğini öne sürer. Üstelik sokakta oynayan ayılara bu kadar aşina olan insanlar ayıları kendilerinden biri gibi sevmekte, onlara kötülük yapmayı akıllarından bile geçirmemektedir. Gazete haberlerine ve köşe yazılarına dayanarak yasak kararının bin dokuz yüz otuzlu ve kırklı yıllarda etkili olduğunu söyleyebiliriz. Hatta eskiden sokaklarda ayı oynatan ayıcılar vardı türünden nostaljik köşe yazılarına da rastlanır bu dönemde. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren ayı oynatıcıları tekrar ortalıkta gözükmeye başlar. Ayı oynatmak resmen hala yasaktır. Ama yasa uygulanmadığı için bu yıllarda yeniden yaygınlaşır. Ayı oynatma konusu gazetelerde turizmin gelişmeye başladığı bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren turizm ekseninde tartışılmaya başlanır. Bir grup köşe yazarına göre ayı oynatmak yabancıların gözünde hayvanlara eziyet etmektir ve turistlere ayıp olmaktadır. Diğer bir grup yazar ise tam aksine turistlerin ayı oynatma sayesinde Türklerin hayvanlara bağlılığını ve muhabbetini gördüğünü savunur. İstanbul Belediyesi ve polis bin dokuz yüz altmış dört ve altmış yedide ayı oynatanlara karşı birkaç ay boyunca müsamahasız davranır. Ayılarıyla birlikte yakalanan ayı sahipleri nezarete atılırken ayılar karakolun bahçesindeki ya da yakınlarda bulunan ağaçlara bağlanmaktadır. Ancak toplanan ayılar barındırılabilecekleri herhangi bir yer olmadığı için para cezası kesildikten sonra serbest bırakılan sahiplerine teslim edilirler. bin dokuz yüz altmış sekizde ayıların Gülhane Hayvanat Bahçesi'nde barındırılması gündeme gelse de kapasite sokaktaki ayıların hepsine yetmeyeceği için bundan vazgeçilir. bin dokuz yüz altmış dokuzun Mayıs ayında Türkiye'ye gelen Batı Almanya Dışişleri Bakanı Willy Brandt ve yanındaki heyetin İstanbul'da bir restoranda yemek yerken ayılarla karşılaşması ve birlikte fotoğraf çektirmesi konuyu bir kez daha gündeme getirir. Bakanın ziyaretini izleyen Akşam Gazetesi muhabiri, oynatıcısıyla birlikte yolda yürüyen ayıyı gören Almanların hayretten gözlerinin fal taşı gibi açıldığını, Brandt'ın hemen ayıyı ve sahibini çağırttığını, heyetteki bazı gazetecilerin ayıyı sevmek istediklerini yazarken Yeni İstanbul Gazetesi muhabiri belediyenin özensizliğinden yakınır ve olaya tanık olan Türk gazetecilerle yetkililerin utançtan yerin dibine girdiğini yazar. Bu olaydan sonra ayı oynatılmasının yasaklanması, daha doğrusu zaten var olan yasak kararının uygulanması bir kez daha tartışılmaya başlanır. Cumhuriyet yazarı Burhan Felek, ayı oynatılmasına karşı olanları bir türlü anlamadığını iki Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda Ayılar ve Dayılar başlıklı yazısında şöyle anlatır. Dünyanın her yerinde ayı vahşi, daha doğrusu gayri ehli bir hayvandır. Ama Türkiye'de ayı ehlidir, adamcıldır. Sahibiyle oynaşır, sokakta gezer, kimseye ilişmez. Ayı aslında bir dağ hayvanı iken biz onu terbiye etmişiz. Şehre ve mahalleye sokmuşuz. Ona ekmek parası kazandıracak hünerler öğretmişizdir. Belki bunu bir zulüm sayıp ayıcılara kızanlar vardır.
Yanlış, çok yanlış. Ayı terbiye etmek de bir nevi marifettir. Bazı arkadaşlar ayı oynatılmasına pek üzülür, pek utanırlar. Neden? Şu ayı kadar sempatik hayvan görülmüş müdür? Üstelik kimseye bir kötülüğü yok. Ne kızıyoruz? Dağda kalsa ne olacaktı? Ya postunu almak için öldürecekler, ya açlıktan, soğuktan vaktinden evvel ölecekti değil mi? Şimdi gelmiş aramızda göbek atıp para kazanıyor. Hem kendi geçiniyor hem sahibi. Kötülük bunun neresinde? Bir ayının dağda açlıktan ve soğuktan öleceğini öne sürmek gerçekten çok ilginçtir. Diğer yandan yazarın iddia ettiğinin aksine sokaktaki ayıların hepsi adamcıl değildir. Kimseye ilişmedikleri iddiası da yanlıştır aslında. Zira gazetelerde öfkelenip kaçan ve etrafa saldıran ayılarla ilgili çok sayıda haber vardır. Saldıranlar çoğunlukla sahiplerinin sopayla dövmesine sinirlenen ve burunlarındaki halkayı koparan ayılardır. Sahibi burnuna takılı halkaya bağlı zinciri çektiğinde çok acı çeken ayı bu yolla zapt edilir. Burunlarındaki halkayı çıkardıktan sonra ayıları zapt etmek çok zordur. on altı Mayıs bin dokuz yüz altmış yedide yaşanan ve ucuz atlatılan olaydaki gibi bazen sahipleri saldırgan ayıları Yeni İstanbul'un ifadesiyle telkin yoluyla sakinleştirir. Ama ayının sakinleştirilemediği ve insanları öldürdüğü saldırılar da yaşanır. Birçok olayda da saldırıyı durdurmanın tek yolu ayıyı öldürmek olmuştur. Sahibinin elinden kurtulup etrafa saldıran ayılarla ilgili haberlerin en acayiplerinden biri iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş birde Hürriyet'te çıkar. Sahibi şarabı fazla içince zavallı ayının başına gelmedik kalmadı. Başlıklı habere göre Kumkapı'da sahibi şarap içip sızan ve sokakta oynatılan ayıların ezici çoğunluğu gibi adı Koca Oğlan olan ayı burnundaki halkayı çıkartıp etrafa saldırır. Olay yerinden geçen ekip otosundaki bir polis yine tesadüfen oralarda olan ve eskiden ayı oynatıcılığı yapan İsmet Aslan adlı bir gencin yardımıyla ayıyı ekip otosunun arkasına normal zamanda zanlıların konduğu bölüme sokmayı başarır. İlginç bir detay da İsmet Aslan'ın ayı oynatıcılığını yüzüne yediği bir pençe darbesiyle bırakmış olmasıdır. Polis ve İsmet koca oğlanı ekip otosuyla Gülhane'ye, hayvanat bahçesine götürür. Görevlileri beklerken İsmet koca oğlanı araçtan çıkarıp bir ağaca bağlamak ister ama elinden kaçırır. İsmet'i de arkasından sürükleyip kaçan koca oğlan dört görevli uzun demir kelepçeler kullanarak güçlükle etkisiz hale getirir. Bir gece hayvanat bahçesinde tutulan koca oğlan ertesi gün sahibi Ayvaz'a teslim edilir. Bir gün önce sızıp kalan Ayvaz, Hürriyet muhabirine yirmi yıldır ayıcı olduğunu ve ilk kez başına böyle bir şey geldiğini söylemiştir. on üç Temmuz bin dokuz yüz seksen altıda Avrupa Konseyi'nin bir toplantısı için İstanbul'da bulunan Alman Yeşiller Partisi üyesi parlamenter Uli Fischer de ayı korkusunu yakından hissedenlerden biridir. Fischer artık yok olan ve üzerinde Mirilayon Otel'in yükseldiği bin yıllık Bizans kilisesi Mirilayon ve yanındaki yetmiş bir sütunlu sarnıcı görmek için Aksaray'a gitmiştir. İçinde biriken çöpler yüzünden üç buçuk metrelik sütunlar Bunların yetmiş santime indiği zifiri karanlık sarnıca giren Fischer'in karşısına çöpleri karıştıran bir ayı çıkar. Allah'tan ayı da çığlık atıp geri kaçan Fischer'den ürküp diğer yöne doğru kaçmıştır. Ayının sahibi bir sütuna bağladığı ayının ipini koparıp çöpleri karıştırdığını, çok uysal olan hayvanın turistlerle arasının çok iyi olduğunu söyleyip yüreklere su serperken Fischer'ı çöplüğün içinde ne işi varmış diye eleştirir. Alman parlamenter ise İstanbul'un sürprizlerle dolu bir yer olduğunu gözleriyle görmekten memnun olduğunu söylemiştir. Bir fizik tedavi yöntemi olarak ayı kullanımı. İlginç bir ayılı haber türü de sırt ağrısına derman bulmak için ayıya sırtını çiğneten insanlarla ilgili haberlerdir. Bu müthiş fikir muhtemelen daha önceden bulunmuştu. Ama bu haberler bin dokuz yüz ellili yıllarda başlayıp bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra artış gösteriyor. on üç Mart bin dokuz yüz altmış iki tarihli Hürriyet'teki resim altı haberde bir ayının bir kadının üzerine çıktığını ve sırtını çiğnediğini görüyoruz. İzmir'de yaşanan olayın kahramanı kadın, sırt ve bel ağrıları için en iyi ilacın ayı olduğunu söylemektedir. on üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altı tarihli habere göre ise sırt ağrılarından şikayetçi olan İzmitli Burhan Utku her ayı gördüğünde sırtını çiğnetmektedir. Pençeleri ağır ama yumuşak diyen Utku seansın sonunda ayıya ellerin dert görmesin, geniş pençelerin bana ilaç gibi geliyor demeyi de ihmal etmez. üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihli haberde ise Karamürsel'de görevli bir Amerikalı astsubayın sırtını ayıya çiğnettiği anlatılıyor. Astsubay da ayının iri pençelerini övmüş ve sağ olsun kemiklerimi çatırdattı demiştir. İzmirli Mehmet Uçan'ın da aynı yöntemi kullandığını on dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen yedi tarihli haberden öğreniyoruz. Habere bakılırsa Uçan, Allah insanı ayıların altına düşürsün de hastanelere düşürmesin diye dua etmektedir. Günaydın'ın İzmir muhabiri Nebil Özgentürk'ün yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz seksen beş tarihli kendini ayıya çiğnetti başlıklı haberine göre sırt ve bel ağrısı çeken ayakkabı tamircisi Ahmet Usta da tıptan derman bulamayınca yakınlarının tavsiyesiyle sırtını ayıya çiğnetmeye karar vermiştir. Muhabir aradığı ayıyı kordonda bulan ve turistlere gösteri yapan koca oğlanın sahibiyle bin beş yüz liraya anlaşan Ahmet Usta'nın iri yarı olduğum için kendimi çiğnetecek adam bulamıyordum, Allah bu ayıdan razı olsun dediğini de yazar. Ne yazık ki bu her zaman güvenli bir yöntem değildir. Hürriyet gazetesinde yedi Mayıs bin dokuz yüz elli beşte kendini ayıya çiğneten bir adamın başına gelenlerle ilgili bir haber vardır. Antalya'nın köylerini dolaşarak ayı oynatan iki kişi bir köyde gösterilerini tamamlayıp paraları topladıktan sonra bel ve sırt ağrılarından muzdarip olanlara sırtlarını ayıya çiğnetmeleri tavsiyesinde bulunmuş, ancak daha ilk denemede Yaşar Soydan adlı adamın bel kemiği kırılmıştır. Dağların zirvesinden şöhretin zirvesine. Sokakta oynatılan ayıların bazen gece kulüplerinde sahneye çıktığı da olmuştur. dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen dört tarihli gazetelerde bir Alman bankasının İstanbul Hilton Oteli'ndeki kuruluş yıl dönümü gecesinde sahnede ayı oynatıldığının haberi vardır. Açıklama yapan bir otel yetkilisi tarihlerinde ilk kez otele ayı soktuklarını ve sahnede üç ayının yaptığı gösteriyi özellikle Alman bankacıların çok beğendiğini anlatır. Aslında otel yöneticisinin sandığının aksine Hilton'a ilk kez ayı sokulup sahneye çıkarılmasının tarihi daha eskidir. elli altıdaki yılbaşı gecesi için sahneye hem ayı hem eşek çıkarmak isteyen dönemin otel yöneticileri sağa sola eşek ve ayı aradıkları haberlerini salmış, Milliyet'in haberine göre Hilton onlarca eşekçi ve ayıcının istilasına uğramıştır. Yılbaşında sahneye gerçekten bir ayı çıkar ve sokaktaki gösterisini bu kez otel davetlilerine sergiler. Ama elimizde ne yazık ki eşeklerin ne tür bir gösteri yaptığına dair bir bilgi yok. Sahneye çıkan ayıların en ünlüsü ise bin dokuz yüz seksen dokuzda Çakır Gazinosu'nda Ahu Tuğba'ya eşlik eden Gümüş isimli ayıdır. Gösterinin başından itibaren sahnenin bir köşesinde oturan Gümüş finalde Tuğba ile birlikte göbek atmakta, Ahu Tuğba kendisine "Sen benim beşinci kocam olacaksın" diyerek espri yapmaktadır. Güneş Gazetesi'ne bu parlak buluşun sahibinin menajeri olduğunu söyleyen Ahu Tuğba, ayı da bize çok alıştı. Hatta gösteriden önce kulise de geliyor. Sahibine iyi para veriyoruz. üç dakikalık şov için elli bin lira. Hesaplayınca vokallerin kazandığından fazlaya geliyor. Hatta vokal arkadaşlar da bu durumdan şikayetçi demektedir. Bu haberden yaklaşık bir ay sonra Cumhuriyet Gazetesi'nde Ahu Tuğba'nın ayılı gösterisine yasak geldi haberini görüyoruz. Haberi yapan Mert Ali Başarır, Gümüş'ün son gecesine ve Langa Karakolu'ndan gelen polisler tarafından götürülmesine de tanıklık etmiş, bu esnada sahibiyle de sohbet etme fırsatı bulmuştur. Gümüş'ün sahibi Erol Görmez, her akşam ayıyla birlikte buraya gelip rakı içerek, portakal yiyerek takılıyorum demesinden anlaşıldığı gibi hayatından memnundur. Mesleğin bazı inceliklerinden de söz eder Görmez. beş aylıkken iğneyle bayıltılan ve burunlarından halka geçirilen yavru ayıları avcılardan satın almaktadırlar. Ayı oynatıcısı Görmez, ayıların genellikle Düzce, Bolu, Kastamonu ve Sivas'ın ormanlık bölgelerinden getirildiğini, insanlara en sıcak davrananlarınsa Sivas'tan getirilen ayılar olduğunu iddia eder. Ayılar Yeşilçam filmlerinde de rol alırlar. Genelde figüran olan ayıların başrole yükselişini görmek için bin dokuz yüz doksan yılını beklemek gerekir. Nesli Çölgeçen'in İmdat ile Zarife filminin başrollerini Şevket Altuğ ve Ayı Ayşe paylaşır. Yönetmen Çölgeçen, Ayı Ayşe'nin çabuk uyum sağladığını, tek sorunun alışık olmadığı için geceleri çalışmak istememesi olduğunu söylemektedir. Alman turistlerin ayıyla imtihanı. Sokakta oynatılan ayılarla ilgili en hararetli tartışmalar ise bin dokuz yüz seksenli yıllarda yaşanır. Artık iş o hale gelmiştir ki ayı oynatıcılarının bölgeleri bile bellidir. Kağıthane'de yaşayan ayılar ve sahipleri Taksim bölgesinde, Halkalı'da yaşayanlar Sultanahmet bölgesinde faaliyet göstermektedir. bin dokuz yüz seksenli yıllarda ayılar en çok turistlerin şaşkınlıklarıyla haber olur. bir Ekim bin dokuz yüz seksen beş tarihli Tan'da Maria adlı Alman turistin gösteriyi izledikten sonra armut verdiği koca olan adlı ayının genç kadını takip ettiği ve ağladığı haberi vardır. Gazete ayının bu davranışını Maria'ya aşık olduğu şeklinde yorumlamıştır. on üç Ağustos bin dokuz yüz seksen altı tarihli Günaydın'da ise ayıdan gördüğü dostluk Franz'ın gözlerini yaşarttı başlıklı bir haber görüyoruz. Franz da Türkiye'de ayılarla macera yaşayan yabancıların çoğu gibi Almandır. Haberdeki ifadeyle söylersek Türkler hakkında bilgi edinmek üzere ülkemize gelen Alman punkçı Franz sokakta gördüğü ayılarla bol bol fotoğraf çektirmiştir. Ayıları çok sevdiğini söyleyen ancak ülkesinde sadece hayvanat bahçesinde görebildiğinden yakınan Frans, Türklerin ayıları sokakta dolaştıracak kadar hayvansever bir millet olduklarını rüyamda görsem inanmazdım da demiştir. Kore'den adam getirip sokak köpeklerini yedireceğim. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini takip eden yıllarda hayvan hakları mücadelesi veren dernekler daha görünür olmuşlardır. Darbenin siyaset ve örgütlenme yasakları yüzünden siyaset dışı birçok dernek gibi hayvan dernekleri de daha çok insanın gidip gelmeye başladığı yerlerden olmuş, artan faaliyetleri gazetelerde daha çok haber yapılmaya başlanmıştır. Büyüyen derneklerin uluslararası hayvan hakları örgütleriyle ilişkilerini arttırması da sokak hayvanları gibi ayılar için de iyi bir gelişmedir. Uluslararası hayvan hakları örgütlerinin ayılarla ilgili ilk tepkisi seksen altı yılının Aralık ayında gelir. Güneş'in haberine göre Avrupalı hayvanseverler İstanbul Belediyesi'nin sokaklarda oynatılan yirmi dört ayıyı itlaf edeceğini öğrenmiş ve elçilikler aracılığıyla belediyeye tepki göstermişlerdir. on beş Aralık bin dokuz yüz seksen altı tarihli Günaydın'daki yirmi dört ayı yüzünden Avrupa'yı ayağa kaldırdık başlıklı habere göre ise olayın gelişimi şöyledir. İstanbul Hayvanseverler Derneği yöneticileri belediyenin giriştiği sokak köpeği katliamının durdurulması için Başkan Bedrettin Dalan'la görüşmüşlerdir. on iki Eylül'den sonra seçilen İstanbul'un belediye başkanları arasında en çok sokak hayvanını öldürterek tarihe geçen Dalan eleştirilere öfkeyle karşılık vermiş ve daha durun siz, Güney Kore'den turist getirip bütün köpekleri yedireceğim deyip odayı terk etmiştir. Hemen ardından odaya gelen başkan yardımcısı Atanur Oğuz da hayvanseverlere ben de dün yirmi dört ayı toplattım, onları da itlaf ettireceğiz demiştir. Belediye yetkililerinin dediğine göre her iki söz de şakadır ama hayvanseverler şaka olduğunu anlamamış, gazetenin ifadesiyle fenalık geçirmiş ve durumu Avrupa'daki kardeş örgütlerine haber vermişlerdir. Dalan'ın yardımcısının sözlerinin gerçekten şaka olup olmadığı kesin değildir. Ancak kesin olan yirmi dört ayının öldürülmekten kurtulmuş olmasıdır. Turizm patlamasının beklendiği bin dokuz yüz seksen yedide turistleri korkuttukları gerekçesiyle ayılar toplanmaya başlar. Ama çok önemli bir sorun vardır. Toplanan ayıların ne yapılacağı bilinmemektedir. Bu nedenle ayı oynatma yasağı belediye zabıtalarının gazetecilere poz verdiği göstermelik operasyonlardan ibaret kalır ve birkaç hafta sonra biter. Eziyete son, ayılara özgürlük. bin dokuz yüz seksen sekizde turizm mevsimi açıldıktan sonra hayvanseverler dönemin Turizm Bakanı Tınaz Titiz'i ziyaret edip ayı oynatma yasağını uygulamasını isterler. Başkan Titiz gerçekten de konunun hallolması için uğraşır. İlk iş olarak otuz Mayıs bin dokuz yüz seksen sekizde valiliklere yazı yazarak ayı oynatılmasına kesinlikle müsaade edilmemesini ister. Gazetelerde yine bu karara karşı çıkan köşe yazarları vardır. dört Haziran bin dokuz yüz seksen sekizde Milliyet yazarı Teoman Erel, Hindistan'da da yılan oynatılır. Bazı ülkelerde maymunlara gösteri yapılır. İngiltere ve Fransa'da köpek yarışları vardır. Birçok ülkede yunuslar nefis gösteriler yapar. Rusya sirklerinde ayılar bisiklete bindirilir. Bizde niye ayı oynatılmasın? Yazdıktan sonra bu ülkede yaşayan herkesin ayılarla bir geçmişi vardır deyip bir de anı anlatır. Daha önce çalıştığı gazetede iri yarı bir arkadaşları izindeyken masasına sokaktan geçen bir ayıyı oturtup daktilonun önünde fotoğrafını çekmiş ve arkadaşlarına şaka yapmışlardır. Turizm Bakanı Tınaz Titiz'in çabaları ise ne yazık ki sonuç vermez. Zira hiçbir valilik ve belediye sokaktan topladığı ayılarla uğraşmak istememektedir. Yasağın uygulanmayacağı anlaşılınca Eylül ayında Turizm Bakanlığı'ndan ayıların eziyet edilmeden oynatılacakları bir proje üstünde çalışıldığı açıklaması gelir. Buna göre ayılar ve sahipleri uzman eğitmenlerin gözleminde kampa alınacaklar ve bu sayede ayı oynatıcıları ayıları korku ve acı tehdidiyle eğitmekten kurtulacak, ayılar da buna gerek kalmadan oynayacaktır. Nasıl hayata geçirileceği ve uygulanacak yöntemlerin ne olduğu belirsiz olan bu projede kısa süre sonra rafa kaldırılır. Zira bin dokuz yüz seksen dokuzun Mart ayında Tınaz Titiz bakanlıktan atılır. doksan birde Doğal Hayatı Koruma Derneği ayı oynatma yasağının uygulanmasını ve ayıların toplanıp koruma altına alınmasını amaçlayan bir kampanya başlatır. Derneğin hazırladığı rapora göre ayılar doğal ortamda kurulacak bir kampta bir dönem rehabilite edilip ardından doğaya geri salınacaktır. Kampanya kısa vadede sonuç vermese de meselenin gündemde kalmasına katkıda bulunur. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz doksan ikide V S P A yani Dünya Hayvanlarını Koruma Vakfı yayımladığı raporda Türkiye'yi Yunanistan ve Japonya ile birlikte ayılara işkence yapmakla suçlar. Rapora göre ayılar Japonya'da güreştirilmekte, bazı organlarından afrodizyak yapmak için katledilmektedir. Örgüt ayı oynatmanın hala yaygın olduğu Yunanistan ve Türkiye'yi ise insanları eğlendirmek için ayıları acımasız uygulamalara maruz bırakmakla suçlar. Temmuz ayında Dans Eden Ayılara Özgürlük adlı bir kampanya başlatan V S P A yöneticileri Ankara'ya gelip yetkililerle görüşür. Sokakta ayı oynatmanın yasaklanması konusunda Yunanistan'da birkaç aylık sürede epey mesafe aldıklarını söyleyen yöneticiler bir yıl önce de Doğal Hayatı Koruma Derneği'nin önerdiği kampın yapılmasını isterler. Ancak bütçede bu kaleme ayrılacak para olmadığı yanıtını alırlar. Gazetelerde açıklama yapan bir yetkili, İstanbul'da hem Gülhane Hayvanat Bahçesi'ndeki hem de sokaklarda oynatılan ve sahipleriyle yaşayan ayıları ziyaret ettiklerini, Gülhane'de devlet bakımı altındaki ayıların kağıthanede romanların baktığı ayılardan çok daha kötü durumda olduğunu tespit ettiklerini söyler. Aslında kibarca devlete bu konuda güvenmediklerini anlatmaktadır. Nihayet V S P A'nın sağladığı bütçeyle doksan ikinin Eylül ayında Bursa Uludağ'da geçici bir kamp kurulur. Sokaktan toplanan yirmi üç ayı bu kampa yollanır. Sokaklarda oynatılan ve kurtarılmayı bekleyen daha iki yüz civarında ayı vardır. Ancak doksan üç turizm mevsimi henüz başlamadan yetkililerden para bitti, kampa yeni ayı gönderecek bütçe yok açıklaması gelir. Bu arada emekleme dönemindeki özel televizyonlarda konuyla ilgili tartışmalar yapılır. on üç Haziran bin dokuz yüz doksan üçte Cumhuriyet'te çıkan bir haber durumu çok güzel özetlemektedir. Turizm ayının sırtında patlıyor başlıklı haberi hazırlayan muhabir Sultanahmet'te ayı oynatanlarla konuşmuştur. Nazlı, Şakir, Ceyar ve Michael Jackson adlı dört ayının sahibi olan aile üyeleri yasak olmasına rağmen nasıl ayı oynatabiliyorsunuz sorusuna kazandığımız parayı polislerle paylaşıyoruz yanıtını verirler. Ancak ayı oynatırken çekilmiş fotoğrafları gazetelerde çıkanlar polis tarafından dövüldükleri için fotoğraf çektirmek istemezler. Polis kendilerine gazeteye çıkmayın da ne yaparsanız yapın demiştir. Zaten artık eskisi gibi ayı oynatmalarına müsaade edilmediği için turistlerin ayılarla beraber fotoğraflarını çektirerek para kazanmaktadırlar. doksan üç yılının Ağustos ayında Marmaris'te sokakta oynatılan ve ayağını sakatladığı için koltuk değneğiyle gezen bir ayının fotoğrafının İngiliz Sunday Mirror gazetesinde yayımlanması sokakta oynatılan ayılar için dönüm noktası olur. Kısa sürede birçok Avrupa ve A B D gazetesinde çıkan bu yürek parçalayıcı fotoğrafın etkisiyle Türkiye'ye baskılar artar. V S P A ve Sunday Mirror'ın öncülüğünde başlatılan uluslararası kampanyayla birkaç gün içinde dört buçuk milyar lira toplanır. bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren şehir sokaklarında ayı oynatan kalmamış, toplanan ayıların çoğu kampa yollanmıştır. Ayılarını belediyelerin ve polislerin elinden kurtaran ayı sahipleri ise şehir merkezlerinden uzak durup gösterilerine küçük kasaba ve köylerde devam ederler. Ancak bu eskisi gibi kazançlı bir iş değildir ve çok geçmeden biter. Uludağ'daki kampta tutulan ayılar bir süre sonra Bursa Karacabey'de kurulan ayı barınağına taşınırlar. Barınağın faaliyetleri ilerleyen yıllarda birkaç kez ödenek yetersizliği nedeniyle durma noktasına gelse de artık geri dönüş yoktur ve ayı oynatma geleneği nihayet son bulmuştur. Evet değerli dostlar, bizim eğlence merakımızın, biraz da bencilliğimizin kurbanı olan bu masum canlıların İstanbul özelinde ve Türkiye genelindeki hikayeleri, maceraları böyleydi. Tuhaf bir şekilde biz bu sorunu çözmek için kendi kaynaklarımızı kullanamamışız ve V S P A'nın öncülük etmesiyle bu sorun çözülmüş. Bugünlerde ayılar halen daha Bursa'daki kamplarındalar ve o günlerden kalan birkaç ihtiyar dansçı ayı halen daha yaşamaya devam ediyor. Dileriz buna benzer problemleri, bugün de yaşadığımız problemleri böyle insani ve sağlıklı bir şekilde çözmenin bir yolunu buluruz. Bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Hakla kalın, hukukla kalın, sağlıcakla kalın efendim.